Hud aleyhisselam döneminde Ad kavminin lideri Şeddad. Kur'an'da Allah'ın en büyük üç düşmanından bahsedilir. Firavun, Nemrut ve Şeddad. Şeddad, yeryüzünde herkesi kendine boyun eğdirmeye amaçlayan zalim bir liderdi. Yeryüzünde herkesi kendisine boyun eğdirmeye çalışan bu lider, heykellerin çevresinde oluşturduğu düzenle zorbalığı ve kan dökmeyi meşrulaştırmaya çalıştı. Hazreti Hud aleyhisselamın tebliğine rağmen Şeddad ve Ad kavmi vahye sırt çevirdi. Putlarına ve siyasi güçlerine olan bağlılıklarını sürdürerek eski düzenlerinden vazgeçmediler. Kur'an bu durumu şu şekilde ifade eder. İşte Ad kavmi. Onlar Allah'ın ayetlerini bilerek inkar ettiler. Peygamberlerine isyan ettiler. Böylece başları, liderleri olan her zorbanın emrine uyup gittiler. Onlar bu dünyada da kıyamet gününde de lanet cezasına tabi tutuldular. Hazreti Hud aleyhisselamın tebliğ görevi ve Ad kavminin reddi. Hazreti Hud aleyhisselam, Ad kavmini yalnızca Allahu Teala'ya kulluk etmeye, putperestliği terk etmeye ve zulümden uzak durmaya çağırdı. Dünya nimetlerine aşırı bağlılıklarını bırakmaları gerektiğini, aksi halde Allah'ın azabıyla karşılaşacaklarını açıkça bildirdi. Ancak Ad kavmi onun çağrısını alaya aldı ve iman etmeye yanaşmadı. Kavmin ileri gelenleri Hazreti Hud aleyhisselamın mesajını iftiralarla çürütmeye çalıştı. Kendi heykellerine bağlılıklarını savunarak Allah'ın azabını hafife aldılar. Kur'an bu durumu şu şekilde ifade eder. Ad kavminin ileri gelenlerinden kafir bir cemaatte, biz seni muhakkak bir beyinsizlik içinde görüyoruz. Seni muhakkak yalancılardan sayıyoruz dedi. Bunun üzerine Hud, ey kavmim, bende hiç beyinsizlik yoktur. Fakat ben alemlerin Rabbi tarafından gönderilmiş bir peygamberim. Bize, bizi ilahlarımızdan, heykellerimizden alıkoymak için mi geldin? Doğru sözlülerden isen bizi tehdit ettiğin şeyi başımıza getir. Hud aleyhisselam onları tekrar topladı, yeniden kendilerine öğüt verdi. Allah'tan mağfiret dileyin dedi ve ardından küfri inadileri sebebiyle onları açık bir şekilde ikaz etti. Hud dedi ki, Ben Allah'ı şahit tutuyorum, siz de şahit olun ki ben sizin ortak koştuklarınızdan uzağım. Ondan başka taptıklarınızın hepsinden uzağım. Haydi hepiniz bana tuzak kurun, sonra da bana mühlet vermeyin. Ben, benim de Rabbim, sizin de Rabbiniz olan Allah'a tevekkül ettim. Çünkü hiçbir canlı yoktur ki Allah onun perçeminden tutmuş olmasın. Rabbimin tuttuğu yol dosdoğru ve mutlak adil bir yoldur. Eğer yüz çevirirseniz tebliğ etmek için gönderildiğim şeyleri size bildirdim. Rabbim dilerse başka bir kavmi sizin yerinize getirir de ona hiçbir zarar veremezsiniz. Çünkü benim Rabbim her şeyi hakkıyla gözetendir. Bu ayeti kerimelerde Hud aleyhisselam müşrik kavmine açıkça meydan okumaktadır. Hepiniz toplanınız ve beni yok etmek üzere elinizden ne geliyorsa, neye gücünüz yetiyorsa hepsini yapınız. Göz açıp kapayıncaya kadar bile asla beklemeyiniz. Şüphesiz ben size aldırmam. Sizin bana ne yapacağınızı düşünmem ve size hiç bakmam. Çünkü ben sadece Allah'a tevekkül etmekteyim. Ona dayanmaktayım. Ona dayanan asla zarara uğramaz. Ondan başkasını aldıracak değilim. Ben ancak Allah'a dayanır ve O'na kulluk ederim. Sadece bu sözler bile Hud aleyhisselamın Allah'ın kulu ve peygamberi olduğunun, karşısındakilerin ise cehalet ve sapıklık üzere bulunduğunun apaçık bir delilidir. Bu sözüne karşı düşmanları ona hiçbir zarar verememişler, onu davasından vazgeçirememişlerdir. Bu da onun davasının hak olduğunu göstermektedir. Ad kavminin hidayeti için bu tehditler de kafi gelmedi. O kadar sıkıntı ve kıtlık çekmelerine rağmen yine de istiğfar edip Allah'a ve tevhid akidesine dönmediler. Zira aşırı zenginliğin verdiği gaflet, rehavet ve azgınlık sebebiyle Allah'a kulluktan çok uzaklaşmışlardı. Bu durumda eğer peygambere tabi olsalardı birçok haramları işlemeyecekler, haksızlık yapmayacaklar, zayıfları ezmeyeceklerdi. Çünkü hak din olan tevhid dini bir takım sınırlandırmalar getirmekteydi. Ancak nefsani yaşayışa alışmış olan bu insanlar dini sınırlamalara girmek istemediler. Gafilane bir şekilde ve nefsani bir rahatlık içinde yaşamayı arzu ettiler.